Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere sekizinci sınıflar Arapça dersimizin ikinci dönem birinci yazılı sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuza bakalım bizden ne istiyor? Aşağıdaki cümlenin Türkçe karşılığını altına yazınız diyor. Evet, baktığımız zaman hareke koyarak anlam verelim. Yüsebbibu sebep oluyor. Ne sebep oluyor? Televvüsül hevai, hava kirliliği sebep oluyor. Kesiran, pek çok, minel emradi, hastalıklara. Bakın bu şekilde kelime anlamlarını verirseniz diyeceğiz ki buraya baş harflerini yazıyorum. Hava kirliliği pek çok hastalığa neden oluyor. O yüzden insanlar artık şehirlerde ne yapıyor? Köylere kaçmaya başladı. Pek çok hastalığa sebep oluyor. Baş harflerini yazdım. Yüsebbibu sebep oluyor. Teleffüsül heva, hava kirliliği, kesiran çok, minel emraz hastalıklara. Hava kirliliği pek çok hastalığa sebep oluyor diye altına cümlemizi yazalım. İkinci cümlemizde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız diyor. Önce cümlelerimizi okuyalım. Neler geleceğini tahmin edelim. Hiye, o, küllü, ma yuhitu, kuşatan her şey, bina bizi, min hevain, hava, ve main ve su, ve ardın ve yer, ve hayvanatin ve hayvanlar, ve nebatatin ve bitkiler. Şimdi burada bir tanım yapıyor değil mi? Ee, yine çevreyle ilgili olduğunu biliyoruz. Çünkü hava, su, yer, hayvanlar ve bitkilerin tamamını kapsayan nedir? Çok güzel. El-bi'etü sevgili arkadaşlar. Çevre. Bunun tamamına ne diyoruz biz? El-bi'etü. Çevre anlamına geliyor bu. Çevrenin tanımını yapıyor. Demek ki çevre dediğimiz zaman bunların tamamı aklımıza geliyor. Yani e, hava, su, yer, hayvanlar ve bitkilerle kuşatılan her şey nedir? Çevredir. Daha sonra ermiyi atıyorum diyor. Fi selletil nufayati. Bu ne demek? E, geri dönüşümle ilgili, yani çevreyi kirletmemekle ilgili güzel bir e, bize nasihatta bulunuyor. Burada diyor ki geri dönüşüme atıyorum ya da çöp kovasına atıyormuş. Neyi? Çöpleri. El gumamete diyeceğiz buraya da. Cümlemizi anlayıp bunları aklımızda tutmamız lazım. El gumamete.
Bu sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz aşağıdaki diyalogta boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle tamamlayınız diyor. El ibnu e, oğul ve el ebu baba arasında geçen bir konuşma. Çocuk diyor ki ene ben e'rifu biliyorum. Neyi biliyormuş? Ehemmiyeten ehemmiyetel bi'eti, yani çevrenin önemini ceyyiden iyice biliyorum diyor. Babası da soru soruyor. O zaman diyor keyfe ale, keyfe nasıl demek? Alel bi'eti. Çevreyi nasıl koruyorsun diyeceğiz buraya, değil mi? Bak tuhafizu. Çevreyi o zaman diyor nasıl koruyorsun madem biliyorsan diyor. Şu şekilde tuhafizu yazacağız. Peki nereden bileceğiz tuhafizu getireceğimizi? Bir alttaki cümlemize şimdi bakalım. Orada değerli arkadaşlar ne var? Ühafizu diyor bakın. Ühafizu koruyorum. Bu ben koruyorum. Şimdi yukarıda baba sorduğu için Ü yatıyoruz yerine T'yi getiriyoruz. Tühafizu diyeceğiz. Bak bu kelimemizden aklımıza kalabilir. Alel bi'eti çevreyi koruyorum diyor. Nasıl? Bisti'malil ekyasil veragiyye. Yani kağıt torbalar kullanarak diyor çevreyi koruyorum. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Kağıt torbalar kullanıyor. Poşetler kullanmıyormuş, naylon poşetleri. El ebu baba da yecibu gerekir. En netruke terk etmemiz gerekir. Fil mai sudaki vel kehrubai elektrikte. Suda ve elektrikte neyi terk etmemiz gerekir? Kullanmayı dersek o zaman olmaz, hayatımız zorlaşır. Neyi terk edeceğiz? İsrafı değil mi? El israfe diyeceğiz buraya da. Elektrik ve suda israfı terk edeceğiz. Okulda olsun, iş yerimizde olsun, evlerimizde olsun boşa yanan elektrikler, boşa akan sular israftır. Hem kendi ailemize hem de devletimizin geleceği için bunlar tüketilmemesi gerekiyor. Fazla tüketilen yerlerde hemen ne yapacağız? Lüzumsuzsa söndüreceğiz. Bu iki kelimemizi öğrendiğimiz zaman bu soruya doğru cevabı vermiş olacağız. Dördüncü sorumuza geldik. Aşağıdaki cümleleri anlamlı bir paragraf oluşturacak şekilde sıralayıp yazınız diyor. Yine kelimelerimizin, cümlelerimizin harekelerini koyarak önce anlam verelim. Velizalike bu yüzden maişeti yaşamam hüna orada gayru münasebetin, yani uygunsuzdur diyor. Orada yaşamam uygunsuzdur. Cümlemizin anlamı bu. Birinci cümlemizde. İki de ene e'işu ben yaşıyorum. Nerede yaşıyormuş? Fi medineti şehirde ama mülevveseti. Kirli bir şehirde yaşıyorum.
Vel gumamatü çöpler, hüna ve hünalike burada, orada, burada çöpler var diyor. Liyenne fiha çünkü orada ettavdae gürültü var. Ve, ve raihatün koku var. Ve raihate koku var. Cevvuha havası kerihaten cidden havası da gerçekten kötü diyor. Sıralama yaptığımız zaman ne yapmamız lazım? Öncelikle bir tanım yapacak. Diyecek ki ene e'işu fi medineti mülevvesetin. Ben kirli bir şehirde yaşıyorum dedikten sonra açıklamalar yapması lazım. Niçin orada yaşıyormuş? Niçin kirli diyor onu ya? Çünkü şu cümlemizde buraya getireceğiz. Buraya bir diyeceğiz. Buraya iki. Çünkü orada gürültü varmış, koku varmış, havası da gerçekten kötüymüş. Başka ne varmış? Ve orada burada çöpler varmış. Peki sonuç? Sonuçta diyor ki orada yaşamam benim için uygun değildir. Hadi gel köyümüze geri dönelim diyor. Demek ki şehirde yaşamaktan usanmış. Çünkü şehirler gerçekten hem kalabalık hem kötü hem de havası maalesef iyi değil. Beşinci sorumuzda fidan dikiminin aşamalarını anlatan cümleleri doğru şekilde sıralayıp yazınız diyor. Evet, nasıl bir bahar ayındayız, bahar mevsimindeyiz değil mi? İnşallah sizler de birer ağaç dikersiniz gerek okulunuza gerek bahçenize. Şimdi burada esubbul ma'e ale şecerati, ağacı sularım diyor. Bir de ahfiru hufraten, bir çukur kazarım diyor. Ehtarul mekanel münasibe, uygun bir mekan seçerim diyor. Eda'u fiha, oraya eşşecerate ağacı koyarım bihtimamin, düzenli bir şekilde. Sıralama yaptığımız zaman sevgili arkadaşlar öncelikle ne yapmamız lazım? Uygun bir mekan seçmemiz lazım. Yani birinci boşluğumuza uygun bir mekanı yazacağız. Bir. Daha sonra orayı kazmamız lazım değil mi? Ahfiru hufraten, bir çukur kazmamız lazım. Ardından oraya ihtimamlı, özenli bir şekilde ağacımızı dibindeki toprakları dökmeden koymamız lazım. Ve diktiğimiz ağacı da sürekli artık yavaş yavaş ne yapacağız? Sulayacağız. Bu şekilde yapabiliriz. Bir diğer sorumuz görseli verilen hayvanların Arapça adlarını altlarına yazınız diyor. Bakın güzel bir balığımız var burada. Bir üstte yazalım. S, M, Kün şeklinde. S, M, Kün nedir? Balık. Ve ikinci sırada sevgili arkadaşlar bir insanın sadık dostu olan köpeğimiz var. Buna da kelbun diye bu şekilde yazacaksınız. Kelbun köpek demektir. Kelbun. Ve Van kedisi galiba. Kedimiz var. Buna da gıttatün diye yazacağız şu şekilde.
Gıttatün, kafın harekeleri gitmiş. Kelbin cezimi gidiyor bazen. Şimdi Arapçada yazmayı şu şekilde bir öğrenmemiz lazım. Arapçada elif, hemen şu şekilde yazayım bakın. Arapçada elif, dal, zel, ra, z, vav harflerimiz kendisinden sonra gelenlerle birleşmez. Kural bir bu. İkinci kuralımız T ve Z harfimiz ne başta ne ortada ne sonda asla değişmez. Aynı yukarıdaki harflerimiz gibi. Bunun dışındaki harflerimiz başta ve ortada kuyruk kısımları gider. Sonlardaysa aslına döner. Bakın B harfimiz başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda da mesela T olduğunu düşünün bu şekilde ya da B olsa altında nokta olarak aslına döner. Bu kuralı unutmadığımız zaman Arapçada yazmak çok kolay. Yedinci sorumuzda aşağıdaki soruyu cevaplayınız şeklinde. Sorumuz ne bakın. Maza ne? Tufaddilu tercih ediyorsun. Miner riyadati. Hangi sporu tercih ediyorsun diyor. Buraya şu şekilde cevap verebiliriz. Herkes kendi sevdiği bir spor dalını yazabilir. Üfaddilu. Şimdi tufaddilu sen dediği için burada ben diyeceğiz. Üfaddilu. Ben tercih ediyorum. Şu şekilde. Neyi tercih edersiniz? Futbol, basketbol, voleybol, handbol. Ufaddilul işte ne diyelim? E, kuratüs selleti mesela. Kuratis selleti ya da diğerlerini yazayım, aklınıza kalanı yazın. Kuratüs selleti virgül kuratil, yine aynısını yazacaksınız. Kuratül gademi yani futbol, kuratül gademi, ondan sonra kuratüs selle basketbol, kuratül gadem futbol. Bir de ne vardı? Kuratüt tairati. Voleybolu sevenler de bunu yazabilir. Tairati. Bunlardan herhangi birisini yazabilirsiniz bu sorumuza. Başka ne işlemiştik? Ee, kurat mesela raf'ul eskal vardı. Efendim. E, ağırlık kaldırma vardı. Onu da yazabilirsiniz. Evet, bu şekilde boşluklarımıza istediğiniz bir şey yazdığınız zaman spordan doğru cevap vermiş olursunuz. Sekizinci sorumuz aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru kelimeler yazınız diyor. La taqdi geçirme nokta noktayı bil e'malil farikati.
Boş işlerle geçirme neyi? Vakteke dememiz lazım değil mi? Vaktini boş işlerle geçirme. Çünkü Peygamberimiz ne demişti? İnsan iki şeyin kıymetini onlar gittikten sonra anlar. Sağlık ve boş vakit. O yüzden boş vakit yoktur. Boşa geçen vakit vardır. Buraya vakteke'ye getirebilirsiniz. İki. Er-riyadatü spor li sihhatil insani. İnsan sağlığı için spor nedir? Müfidetün. Faydalıdır. Müfidetün. Zararlı olmaz tabii ki. Devamlı yapılan spor insan sağlığı için oldukça faydalı. Özellikle nedir? Sürekli yaptığımız zaman. dokuzuncu onuncu sorularımızı aşağıdaki diyaloğa göre cevaplayacağız. O yüzden burayı iyi anlamamız lazım. Hadi harekelerini koyarak anlayalım. El Ebu babamız diyor ki: Seessebu gideceğim. İlel mesbahi. Yüzme havuzuna ve ente sen eyne setessebu. Nereye gideceksin? Ya Fatih. Ey Fatih sen nereye gideceksin? Ben yüzme havuzuna gideceğim dedi baba. Fatih de ene seessebu ben gideceğim. İla saletir riyadati. Spor salonuna gideceğim. Bi canibil mescidil kebiri. Büyük caminin yanındaki ya ebi ey babacığım büyük caminin yanındaki mescide gideceğim. Hasan ene eydan ben de ürid istiyorum ezzehabe gitmek ile saletil salonuna li el abi oynamak için kuratel kademi futbol oynamak için ya ebi ey babacığım. Hasan da demek ki futbol oynamak için gidecekmiş. Taban tabii ki ya Hasan evet. Ve ente sen maza turidu ne istiyorsun? En tel abe oynamaktan ya Fatih. Ey Fatih sen hangi oyun oynayacaksın diyor ya da ne oynayacaksın? Fatih de ve ne ben eydan ben de ürid istiyorum en el abe oynamak kurete selleti e, voleybol efendim, basketbol pardon basketbol oynamak istiyorum. Mea istigai arkadaşlarımla ya ebi ey babacığım diyor. Sorularımıza bakalım. Men kim seyessebu gidecek ila saletir riyadati spor salonuna kim gidecek? Baktığımız zaman burada bakın Fatih ne yapıyor? Spor salonuna gidiyor. Aynı zamanda ene eydan ben de gitmek istediğim diyor Hasan. Dolayısıyla e, Fatih ve ve diyeceğiz Hasan. İki kişi ne yapıyor? Spor salonuna gitmek istiyor. İkinci sorumuz maza yürüydü en yel'abe Fatih. Fatih ne oynamak istiyor diyor. Diyeceğiz ki kurates selleti, yani yanına yazalım basketbol. Bu şekilde yazarsanız kısa kısa da kabul ederiz. Nereden bileceğiz voleybol, basketbol oynadığını? Hemen gösteriyorum onu da bakın. Şurası kurates selleti basketbol demektir. İsimler de zaten burada var bakın, Fatih ve Hasan. Buradan bakarak da buraya yazabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, böylece yazılımızın sonuna geldik. Hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınıza başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.